Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Problemleri problem olmaktan çıkarıyoruz. T Y T matematik demek problemler demektir. Problemleri halleden T Y T matematiği halleder. Bu sloganla yola çıkarak Alternatif Yayınları güzel bir ürün çıkardı. Problemler kitabı. Ö S Y M'nin tüm sınavlarına uygun, şu anda piyasadaki en güzel kitaplardan birisidir. İsterseniz kitabımızın tanıtımına geçiş yapalım. Tüm Ö S Y M sınavları için hazırlanan Problemler kitabımız konu özeti müthiş bir detaydır. Biraz sonra size detayın zaten içeriğini göstereceğim. Öğreten sorular, kazanım testleri, Ö S Y M tarzı testler ve en sonunda da Ö S Y M alternatif denemelerden oluşuyor. Hocam bu kitabın çözümlerini kim yaptı mı diyorsunuz? Tabii ki sayfayı çevirdiğiniz zaman benim hemen detaylı bir şekilde çözümlerine ulaşacağınız bir kare kod göreceksiniz. Çözemediğin soruları hemen kare koddan okutuyorsun. Detaylı bir şekilde çözümleri de yine karşınızda ben olacağım. Bunu da size bilgisini vermiş olayım. Hocam kitabın içerisindeki konu başlıklarımız nelerdir? Sayı kesir problemleri, yaş problemleri, yüzde kar zarar problemleri, karışım, hareket, emek problemleri, veri analizi ve grafik okuma problemleri, rutin olmayan problemler ve bir de Ö S Y M alternatif denemelerden oluşuyor. Hocam sayı kesir problemlerin içeriğini gösterir misiniz? Tabii ki gösteriyorum. İşte en güzel detaylardan bir tanesi konu özetimiz. Sonra öğreten sorular ardı ardına zaten soruları görüyorsunuz. Toplam otuz üç adet sorumuz mevcut. Sonra da kazanım testleri, dikkat etmişsinizdir belki. Klasik sorulardan başlıyoruz. Yavaştan yeni nesil sorulara bakın geçiş yapıyoruz. Sonra kazanım testlerimizi görüyorsunuz. Ö S Y M tarzı testlerde artık yeni nesil soruların yoğunlaştığı görüyorsunuz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ö S Y M tarzı testler zaten yeni nesil sorular yine yoğunlaşmış ve yaş problemleri. Aynı şekilde konu özetimiz, öğreten sorularımız, sonra kazanım testleri yine aynı şekilde klasik sorulardan başlayıp yoğun bir şekilde yine Ö S Y M tarzlarına geçiş yapıyoruz. Sonra kar zarar problemleri bu şekilde devam edip en sonda bizim alternatif denemelerimiz başlıyor. Toplam dedim beş tane denememiz var. Zaten alternatif denemelerinde de yoğunluk olarak yeni nesil sorulardan oluşuyor. Tamamıyla Ö S Y M uyumludur. Hocam problemleri halletmek istiyorum. Problemleri problemler olmaktan çıkarıyorum. Sizinle birlikte bunu yapar mıyız? Tabii ki yaparız. Alternatif Yayınları sana yeter.